İlk yıl takımı kurduk, oyuncuları şey yaptık. Oradan işte bölgeselden başladık. Oradan ikincilik, ikincilikten birincilik, birincilikten Süper Lig'e geldik. Yani hep lig atlaya atlaya geldik. E, kendi çocuklarımızla başladık. Ondan sonrasında lig büyüdükçe tabii dışarıdan transferler, takviyeler ekledik. Bu sezona da e, bu, bunun sonunda da Süper Lig'e gelmiş olduk yani. Şu hedefle başladık. Madem bu işi yapmışken Süper Lig'de hedefimiz ilk altı, yani ilk playoff'a kalmak istiyoruz. Oradan da hedefimiz Avrupa Kupası. İnşallah bunu başarabilecek bir güce de sahibiz. Ee, yani maç maç gitmeyi düşünüyoruz. Maç maç gittiğimizde de hedefimize ulaşacağımızı düşünüyoruz yani. Ee, sezonu çok e, geç açtık. Yani biz sezonu sekizinde açtık. Ee, bizi yirmi ikisinde kupa maçına davet ettiler federasyon olarak. Ee, o konuda biraz zorlandık. Ee, Bursa ve Beşiktaş bu ligin çok iki değerli takımı. Onlarla başladık. Onları bir hazırlık maçı olarak tabii görmek zorunda kaldık. Çünkü hazırlık maçı yapamamıştık hiç o bölümde. E, kupada da Gençlik Spor'la beraber ondan sonrasında maç maç gide gide ilerleye ilerleye hedeflerimize ulaşacağımızı düşünüyoruz yani. Bizim o konuda zaten Giresun'dan iki tane handbolcumuz var. Deniz Yaman ve Hakan Kımıl. Yani onlar yaklaşık iki senedir bizle beraber. Onlar da bir dahaki seneyle beraber daha çok forma şansı ve daha çok Giresun'da olacaklar. E, aşağıda da bir e, projemiz var. E, yani bir iki bin on iki bin on bir doğumlularla oluşan bir projemiz var. Yaklaşık dört yıl içinde de onları da hedeflerimize ulaştığımızda onların da tam şeyine geldi ama onlarla beraber yaklaşık üç dört tane Giresun'u ilk yedide oynayabilecek şekilde o bölüme dört yıl içinde, üç yıl içinde ulaşmayı düşünüyoruz yani. Büyük ihtimalle Karadeniz'in artık bir handbol ili olmaktan ziyade yani biz Türkiye'de bir handbol ili olarak kalmayı, yani kalıcı olmayı düşünüyoruz. Yani mesela salonumuz olsun, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün bize salon için sağladığı imkanlar çok güzel. Belki de yani şu an Şampiyonlar Ligi final zemini bu yani. Şu anda Türkiye'de hiçbir yerde yok yani. Bu zemin üstünde Avrupa Kupası maçı da oynayabilirsin. Şampiyonlar Ligi finali de oynayabilirsin handbolun. Salon on numara. Salon e, tamamen handbol için sanki şey yani biçilmiş kaftan gibi. Bu konuda da il müdürümüze çok teşekkür ediyoruz bize yardımcı oldukları için.
Bazen e, çoğu maçı bir kişiye oynadık. E, o zaman tabii içimiz burkuk, yani buruk oluyor, yani buruk kalıyorduk. E, geçen hafta yalnız e, fark ettiğimizde insanlar bu işi sosyal medyadan duyduğunda falan yaklaşık bir bin bin beş yüz kişiye karşı oynadık. Tabii gönül ister ki tribünler tamamen dolsun. Ama biz Giresun halkının bizim yanımızda olacağını, bize her zaman destek vereceğini biz düşünüyoruz. İlerleyen zamanlarda ben tribünün tamamen dolu olacağını düşünüyorum yani bu konuda. Ama Giresun halkının bizim yanımızda olmasını istiyoruz. Biz bu işe e, çok küçük başladık. Küçük başlayarak çok büyük hedeflere geldik. Ama yani sonuçta bu Giresunspor ve Süper Lig'deyiz. Halkımızın da bizim bu konuda yanımızda olmasını çok, onlara çok ihtiyacımız var. Onlar olmadan bu iş olmaz. En azından biz yorulduğumuz yerde onların bizi ayağa kaldıracağını düşünüyoruz. Bu konuda da onları her maçımızda görmek için sabırsızlıkla bekliyoruz yani.
Bizim açımızdan sezon, e, sezon hedefi öncelikle e, ligde kalmak diye başladık ama artık aldığımız puanlar ve oynadığımız e, oyundan ötürü hedefimiz ligde kalmak değil, daha üst sıralara kadar, gidebildiğimiz yere kadar gidebilmek. Ama gün geçtikçe, maç oynadıkça, beraber hareket ettikçe, bireysel oynamadıkça, takım halinde hareket ettikçe puan ve puanlar almaya başladık. E, bu da bizim hem gelişimimizde hem birlik beraberliğimiz için çok e, olumlu yönde etkiledi tüm takımı.
Evet, sezonu geç açtık. Geç açmamıza rağmen ilk hani dişli rakiplerle oynadık. Hedefi şampiyonluk olanlarla. Ama şu anki gidişatımız çok iyi. Yani takımı tam takım oyunu oynuyoruz şu an zaten. Gidişatımız iyi gidiyor. Hedefimiz ilk altıda e, şampiyonluk e, yolundaki playoff'ta yer almak. Giresunspor bir e, şey olan zaten taraftarı olan bir kulüp. Yani tüm maçlarımıza bekliyoruz gelirlerse. Gelince de atmosferi çok güzel değiştiriyorlar. Ee, e, geçen maç geldiklerindeki skor da ona yansıdı zaten. Evimizde e, deplasman takımını korkutursak bir nevi, yani elimizdeki tüm gücü kendimizde buluruz.
Elimizden geldiğince iyi sonuçlar aldığımızı düşünüyorum ben takım adına. Ondan sonra şimdi yükselişe geçtik. Daha kendi hedefimiz olan maçlarla işte Trabzon, Köyceğiz, Mihalıççık, Eskişehir maçında. Zaten bunlarla da galibiyetle taçlandırdık. Önümüzdeki maçlarda da daha iyi çalışıp elimizden gelenin fazlasını yaparak puanlarla tanışmak istiyoruz.